Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber onuncu sınıf yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Bu orta düzey arkadaşlar. Daha öncesinde şöyle kartlara eklerim. Daha öncesinde kolay düzeyi çözmüştük. Kartlar kısmından tıklayıp ona da ulaşabilirsiniz. Orta düzeyde çözdükten sonra artık e, zamanımız yetişirse zor düzeyde yine çözeriz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soru bir polinom sorusu. Px verilmiş ifadesi polinom olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyor. Yani sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olması gerekir. Buradaki a artı yirmi bölü a artı iki büyük eşittir sıfır olmalıdır. Aynı zamanda şuradaki a eksi iki dediğimiz x'in diğer kuvveti a eksi iki, o da büyük eşittir sıfır. Eksi ikiyi burada karşıya atarsanız a büyük eşittir iki olacaktır. Yani benim a'ya verebileceğim değerler ikiden başlar üç, dört, beş diye sonsuza kadar gider. Ama burada bir sınırlayıcımız olacak. Şimdi arkadaşlar biz bunu polinom bölmesinden a artı yirmiyi a artı ikiye bölersek eğer, a'yı neyle çarparsam a'yı elde ederim? bir ile. bir ile a artı ikiyi çarptıktan sonra burayı eksi ile çarpıyoruz. Eksi ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda artı a eksi a'yı götürür. Burası eksi iki oldu. yirmiden de ikiyi çıkartırsam on iki, on sekiz kalacaktır. O zaman benim burayı şöyle yazmam mümkündür. bir tam, bir tam, yani bir artı kalan on sekiz olduğu için on sekiz bölü a artı iki olmalıdır. Bunun büyük eşittir sıfır olması gerekir. Ve a'ya da verebileceğim değerler ikiden başlıyor. Önce iki yazarsak iki ile ikiyi toplarsam dört, on sekiz dörde tam bölünmez. üç verirsem üç iki daha beş olmadı. on sekize tam bölünebilmesi için dört gibi bir sayı yazman lazım. dört verdiğinde dört iki daha altı. on sekize tam bölünür. O zaman a'nın alabileceği ilk değer dörttür. Ondan sonra on sekizi altıya böldük. on sekizi dokuza bölmem için buraya yedi yazalım. yedi iki daha dokuz. on sekiz dokuza tam bölünür. A'ya bir de yedi verebilirim. Bir de arkadaşlar on sekiz on sekize bölünür kendisine. Bir de benim A'ya on altı vermem gerekecektir. on altı iki daha on sekiz on sekize bölünür. Ve biz burada A'ya en son on altı değerini verebiliyoruz. Başka da bir değer veremezsiniz. Burası topladığımızda on bir, burada on altı, toplamlarda yirmi yedi gelecektir. Birinci sorunun cevabı yirmi yedi olacaktır arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza.
Şimdi ikinci soruda yine bir px polinom olmak üzere px ile p iki iki x artı bir toplanmış, üç x artı iki elde edilmiş. Olduğuna göre p üç değeri kaçtır? Şimdi benim bu polinom hakkında bir fikri üretmem gerekir. üç x artı iki kaçıncı dereceden bir polinom? Birinci dereceden. Yani x kare yok, o zaman birinci derece. O zaman genel hali nedir birinci dereceden? Ax artı b şeklindedir. Bunun birinci dereceden olduğunu bize verilen üç x artı iki ifadesinden elde etmeliyiz. Ondan sonra px zaten ax artı b. Bizim p iki x artı bir polinomunu elde etmemiz, yani oluşturmamız gerekiyor. X'in yerine şuradaki x var ya, şuradaki. X'in yerine iki x artı bir yazıyorum. A çarpı iki x artı bir artı bir de şuradaki b sayısı vardı. Artı b. O zaman bu a'yı dağıtırsak arkadaşlar burası iki a x artı a, a çarpı bir zaten a artı b. Bu p iki x artı bir polinomudur. Şimdi px polinomu zaten kendisi. Yani bak şunla bunu oluşturdum. Ne geldi bu? iki x, iki a x artı a artı b. Px neydi? Px ax artı b. E tamam, bunları topladığında kaça eşitmiş? üç x artı iki. O zaman taraf tarafa toplarsak buradan üç a x artı bir tane a var. Bir b buradan, bir de buradan etti sana iki b. Eşit olmalıdır üç x artı ikiye. Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki x'in katsayısıyla buradaki x'in katsayısı birbirine eşit olmalıdır. Demek ki üç a eşittir üç ise a da buradan bir gelecektir. A'yı bulduk. Bir de B'yi bulalım. A yerine götürüp burada bir yazarsam bir artı iki b eşittir iki. O zaman bu biri karşıya attığımızda iki b eşittir bir. B de buradan her iki tarafı iki ile sadeleştirince bir bölü iki gelecektir. E B'yi de buldum. Tamam, o zaman Px neydi? Ax artı B'ydi. A'yı da B'yi de bulduysan götürüp yerine yaz. bir x yani x artı B, B de bir bölü iki gelmişti. Şimdi benden P üçü istemişler. O zaman P üç x'in yerine götürüp üç yazarsam üç artı bir bölü ikiden burası da yedi bölü iki olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Doğru cevabım yedi bölü iki gelecektir. Evet, üçüncü soru çok klasik ve tam bir yazılı sorusudur. Buna dikkat edelim lütfen. Burayı iyi dinleyelim. Adam şimdi bak bir px polinom olmak üzere diye belirtmiş. X eksi iki çarpı px eşittir x kare eksi ax artı altı olduğuna göre p bir değeri kaçtır diye soruyor. Bak p'nin önünde parantezli bir ifade gördüğünde yapacağın ilk işlem burayı sıfıra eşitlemek. E, tamam eşitledin. Sonra da götürüp x'in yerine bulduğun o değeri yazacaksın. X yerine iki yaz. X eşittir iki için iki yazdığında iki eksi iki zaten sıfır çarpı p iki Eşittir. ikinin karesinden dört. Şuraya da iki yazmaya devam ediyoruz. Eksi iki a artı altı geldi. Şimdi arkadaşlar burası sıfır olduğu için burası komple gitti. sıfır eşittir. Bu dört ile altıyı toplarsan on. Eksi iki a. O zaman bu iki a'yı karşıya attık. iki a eşittir on. A da buradan beş. Şimdi önce işte bu hamleyi yapınca, yani parantezi sıfıra eşitleyip bulduğun değeri götürüp yerine yazınca a değerini buluyorsun. Ondan sonra polinomu şöyle bir yazmaya başlayalım. Ben bir farklı renk alayım. Evet. X eksi iki çarpı px eşittir x kare. A'yı kaç bulduk? beş. O zaman eksi beş x oldu. Artı altı. Şimdi sen bunları çarpanlarına ayırabilir misin? Evet. Bak ne kadar güzel ayrılacak. Eksi üç ile eksi iki. Yani sen aslında burayı şöyle yazacaksın. Şu kalemi bir değiştirelim. Sabitleyelim hemen şurada. Evet. X eksi iki çarpı. Şurayı tekrardan yazıyorum. X eksi iki çarpı px eşittir. Ne gelmişti? X eksi üç ile x eksi ikinin çarpanlarıydı. O zaman bir x eksi üç parantez çarpı x eksi iki. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki x eksi iki ile buradaki x eksi iki birbirini götürdüğünde geriye sadece px eşittir x eksi üç kaldı. He, polinom bu kadarmış. X eksi üç. O zaman x'in yerine bir yaz çünkü senden p biri istiyor. O zaman p bir değerimiz de bir eksi üçten dolayı doğru cevap eksi iki olarak çıkacaktır. Üçüncü soruya dikkat. Üçüncü soruya dikkat. Yazılı da çıkabilir. Evet, geldik dördüncü soruya. <clears throat> Yine bir x'li ifade ama bu sefer çarpanlara ayırma sorusu arkadaşlar. X kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır olduğuna göre x kare artı dört bölü x kare toplamının değeri kaçtır? Şimdi bana verilen ikinci dereceden ifadede kesirli bir ifade yok. O zaman bizim burayı x kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır. Bunu bir kesirli ifadeye getirebilmemiz için her tarafı x'e bölmemiz gerekir. Bundaki taktik bu şekilde. Şu x karenin biri bunu götürdü. Geriye x kaldı. Eksi beş çünkü buradaki x'ler de gitti. Artı burası gitmez. iki bölü x eşittir sıfır. Bak bu eksi beş karşıya nasıl geçti? Artı beş diye. X artı iki bölü x eşittir. Eşittir. Şurayı sileyim. Evet. Artı beş oldu. Şimdi sen burada ne yapacaksın? Her iki tarafın parantezini alıp karesini al ki şuradaki istenilen ifadeye ulaşabilesin. Şimdi tam kare açılımından şuradan devam ediyorum. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki, iki katı dediğimiz x birinci iki bölü x de ikinci oluyor. Artı şimdi iki bölü x'in karesini alırken hem ikinin karesi dört hem de x'in karesinden x kare. O da eşittir zaten beşin karesi yirmi beş gelecektir. Bak buradaki x ile buradaki x ne yapar? Birbirini sadeleştirir. Gitti onlar. Şu iki ile ikiyi çarpmayı unutma ama. X kare artı iki kere ikiden dört artı dört bölü x kare O da eşittir yirmi beş. E şimdi sen bu dördü karşıya eksi dört diye attığında zaten istenilen ifadenin kendisi çıkmış olacak. X kare artı dört bölü x kare eksi dört diye geçir hemen sen bunu. O zaman geriye yirmi bir kalacak. Zaten benden bu ifade isteniyordu. O zaman doğru cevabım yirmi bir çıkacaktır. Evet, oldukça güzel bir soruydu bu da. Geldim beşinci soruya. beşte x'i vermiş kök üç eksi iki olduğuna göre x artı bir, x artı iki, x artı üç çarpımının sonucu kaçtır? Şimdi bu x'in yerine kök üç eksi iki yazalım. Artı bir. Parantezi kapattık. Çarpı. X'in yerine yine kök üç eksi bir yazalım. Kök üç, pardon kök üç eksi iki. Bu sefer artı iki. Kapattık parantezi. Ve son olarak yine kök üç eksi iki. Önce bunları yazıyoruz. Artı üç. Sonra düzenleyeceğiz. Burası kök üç eksi bir çarpı bu eksi iki artı iki ile gitti. Kök üç. Paranteze bile almana gerek yok. Burası kök üç artı bir gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyle kök üç artı bir ile kök üç eksi bire iyi bak. biri artı biri eksili değil mi? O zaman biz burada ne yapacağız? iki kare farkı formülünü. Hani vardı ya x eksiye çarpı x artı y. Bir eksili bir artılı. Sen ne yapıyordun? X ile x'i x kare çarpıyorsun. Y ile y'yi çarpıyorsun. Y kare. iki kare neyi? Farkı. Farkı dediğin için eksi gelecek. O zaman kök üç ile kök üçü çarparsam üç. Kök dokuzdan dolayı. Eksi bir ile de biri çarparsam bir. Kapat parantezi çarpı bir de burada bir kök üçümüz kalmıştı. Onu unutmayalım. üçten bir çıktı. iki çarpı kök üç. E zaten buna da yapabileceğimiz bir işlem yoktur. Doğru cevabımız iki kök üç olarak çıkacaktır arkadaşlar. Evet. beşi de bitirdim. Geldim şimdi altıncı soruya. Evet. Şöyle. Aynen böyle iyi. altıncı soruda bir küp açılımı var. X küp artı y küp seksen. X çarpı y. X artı y. Çarpımların sonucu on beş olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz x artı y'nin küpünün açılımını bir yapalım. Tam küp açılımı bu. X küp artı üç x kare y artı bu sefer üç x y kare artı y'nin küpü. Şimdi bak burada şu orta kısım var ya, şuradaki üçlü olanlar. Burayı üç x y parantezine alacağız. üç x y. Bir alalım. Ama ben şöyle yazmak istiyorum. X artı y'nin küpünü bir yazalım hemen. Önce x küpü sonra da y küpü yan yana alacağız. X küp artı y küp artı. Şimdi bak üç parantezine, x parantezine ve y parantezine. Geriye kala kala x artı y kalacaktır. O halde şimdi bak burada burada zaten şu x'ten itibaren üçü almadım bak, fark ettiysen üçü almadım. Buranın ifadesi verilmiş. Kaça eşit? on beşe. Sen götürüp buraya on beşi yaz.
E, x küp artı y küpün toplamı da verilmiş seksen. Burası da seksen. O süper oldu. O zaman x artı x artı y'nin küpü eşittir. Burası seksen. Küpünü falan almıyoruz ha. üç çarpı on beş. üç kere on beş kırk beş yapar. E kırk beş ile de sekseni toplarsan yüz yirmi beş. E peki yüz yirmi beş neyin küpüdür? beşin küpüdür. O zaman bak burada görüyor musun burayı? X artı y'nin neyi var? Küpü var. E burada beşin neyi var? Küpü var. Küpler gittiği için x artı y toplamı da beş olarak çıkacaktır. Doğru cevap beş geldi arkadaşlar. Yedinci soru. X kare eksi a artı bir çarpı x artı dört eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre a'nın alabileceği, alacağı değerlerin çarpımı kaçtır? Buraya dikkat, buraya dikkat, buraya dikkat. Çok güzel ve klasik bir sorudur. Çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre delta eşittir sıfırdır. Yani çift katlıdır, yani teğettir, yani çakışık kökler vardır, yani birbirine eşit kökler vardır. O yüzden delta eşittir sıfır. Şimdi önce biz bir A, B, C'yi yazalım. Şu A X kare artı B X artı C diyoruz yani hep. A'da gizli bir var. B'de eksi A artı bir. Eksi unutma. C kısmında dört. Şimdi ben delta formülünü biliyorum artık. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. Şimdi eksi A artı birin karesini alırken direkt A artı birin karesini al. Çünkü orada eksinin de karesi zaten pozitif gelecek. O yüzden eksi hiç dikkate alma. Kare alırken tabi. Eksi dört çarpı A yerine bir, C yerine de dört yazıyorum. Eşittir sıfır. Düzenleyelim. Burayı açmak, açalım. Açmak zorundayız. A kare artı iki A artı bir. Tabi açmak zorunda değilsin. Çünkü eksi on altıyı karşıya at, kökünü mökünü. Ama ben burayı tercih ettim arkadaşlar. Eksi on altı yaptı zaten burası. Bir daha düzenlersek A kare artı iki A eksi on beş eşittir sıfır. Şimdi çarpanlarını ayıracağız. A'ya A artı beş ile eksi üç sağlayan değerlerdir. Evet, toplarsan artı iki veriyor. O zaman sen buraya ne yazdın? A artı beş mi yazdın? O zaman A eksi beşe eşit ve eksi üç varsa A da buradan zıt işaretlisine eşittir. Artı üç. Benden A'nın alabileceği değerler çarpımı istendiği için eksi beş ile de üçü çarptığımızda doğru cevabımız eksi on beş gelecektir. Evet, beklemeden, vakit kaybetmeden geldim sekizinci soruya. Karmaşık sayılar sorusudur. Dikkat edin arkadaşlar, çıkar. İ kare eksi bir ise kök eksi bir de i'ye eşittir. Bunu bileceğiz ki her iki tarafın kökünü almış oluyorum aslında. Kareyle kök gittiğinde kök eksi bir eşittir i. O zaman bak bunun yerine direkt i Şimdi burayı kök eksi dokuzu, şimdi normalde dokuz dışarı ne diye çıkar? üç. O zaman içinde eksi varsa üç i diye yazacaksınız. O zaman çarpı üç i'dir burası. Eksi. Aslında ben burayı eksi bir çarpı dokuz diye ayrı ayrı köklerde yazmışım gibi düşün. Kök dokuz zaten üç. Bu da zaten i. üç, i çarpı üç. üç i demektir. Oradan geliyor. O zaman eksi bu çıkartma olan eksiyi şuradakini koyduk. Eksi çıkartma işlemini. yirmi beş kök dışına beş diye çıkar. Önünde eksi varsa o zaman buna da biz beş i demeliyiz. dört iki diye çıkar. O zaman içinde eksi varsa buna da iki i demeliyim. Burayı çarparsam üç i kare. üç i kare. Eksi. Burayı çarparsam on. Önce sayıları çarpıyorum. on. İ ile i'yi çarptığım için i kare. Şimdi i karenin ne olduğunu zaten soru en başta vermişti. Bak burada. İ kare neye eşitmiş? Eksi bir. O zaman buradaki i kare de eksi bir. E çarparsan burası eksi üç eksi eksi on. Dikkat et, bunlar artıya dönecek. O halde eksi üç artı on da artı yedi yapacaktır. Yani sekizinci sorunun cevabı da yedi gelecektir arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. M eksi iki çarpı x kare eksi üç mx artı m artı iki eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x ikidir. <clears throat> x iki eşittir üç x bir bölü x bir eksi üç olduğuna göre m değeri kaçtır? Şimdi bunun paydasına gizli bir bir çekelim ve içler dışlar çarpımı yapalım. x iki ile x bir eksi üçü dağıtarak çarpacağız. x bir eksi üç eşittir üç x bir. Bunu dağıttığımda x iki çarpı x bir zaten x bir çarpı x iki yani kökler çarpımı. Eksi üç çarpı x iki eşittir üç x bir. Bunu şunu karşıya atarsam x bir çarpı x iki eşittir üç x birin yanına bu eksiydi artı diye geçecek. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Burayı da arkadaşlar üç parantezine alacağız. Tekrardan x bir çarpı x iki yazıyorum. üç parantezinde x bir artı x iki gelecektir. Burası çarpma işlemiydi. Şimdi bak sana hemen şunları hatırlatayım. x bir artı x iki kökler toplamıdır. Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki kökler çarpımıdır. O da c bölü a. Şimdi o zaman bak a kısmında <clears throat> m eksi iki var. B kısmında eksi üç m var. C kısmında ise m artı iki var arkadaşlar. O zaman bak burası kökler çarpımı değil mi? Evet. O da C kısmında m artı iki bölü A kısmında m eksi iki.
Eşittir üç çarpı kökler toplamı da eksi b bölü a. B'nin yerine eksi üç m yazınca o da artı üç m'e dönecektir. Bölü a kısmı zaten m eksi iki geldi. M eksi iki. Bu x kareli denklemi yok edememiz, yok edemeyeceğimizden dolayı burayı asla sıfıra eşitleyemeyiz arkadaşlar. Yani m yerine asla iki yazamayız. O yüzden payda sıfır olamayacağından dolayı m eksi ikiler gitti. Eşitler zaten. Geriye m artı iki eşittir üç kere üçten dokuz m. M'yi karşıya atarsam iki eşittir sekiz m. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde o zaman sekizler gitti. M de buradan iki bölü sekiz, o da sadeleşirse bir bölü dört olarak karşımıza çıkacaktır. Oldukça güzel ve tatlı bir soruydu. Biraz sertti de diyebiliriz. <clears throat> Evet, geldik son sorumuza, yani onuncu soruya. X kare eksi dört x artı iki m artı bir eşittir sıfır denkleminin x bir ve x iki kökleri arasında x bir kare eksi x iki kare eşittir yirmi dört bağıntısı vardır. Buna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki kare farkından x bir eksi x iki çarpı bir de bunun artılısı x bir artı x iki eşittir yirmi dört. Burası zaten kökler toplamıdır. Burada farkı. Şimdi bak, kökler toplamını bulalım. Kökler toplamı neydi? x bir artı x iki az önce yazdık. Eksi b bölü a. B kısmımızda eksi dört. Buradaki formülden gelen eksiyle çarpınca artı dört bölü a da zaten gizli birdir. O zaman kökler toplamı burada ne geldi? dört. E şimdi sen dört ile neyi çarparsan yirmi dört yapar? altıyı. O zaman bak, kökler toplamına ne dedik? dört. Kökler farkı x bir eksi x iki yani o da altı. E bunları bir güzel taraf tarafa topladığında x ikiler gitti mi? Gitti. iki tane x bir eşittir altı dört daha on. O zaman x bir ne geldi arkadaşlar? beş. on bölü ikiden beş. Şimdi o zaman m'yi sormuş. Bu bir kökü olduğu için x'in yerine götürüp beş yazıp denklemi sağlatacağız. beşin karesinden yirmi beş. Eksi dört kere beşten yirmi artı iki m artı bir eşittir sıfır. Burası beş. Şuradaki bir ile de toplarsan altı artı iki m eşittir sıfır. M de buradan eksi üç gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap eksi üç olacaktır. Evet, oldukça güzel, kaliteli, tatlı sert sorular vardı. Umarım bunlardan e, ya da bunlara benzer sorular yazılınızda çıkar da bu videoyu izleyenler umarım herkes yüksek not alır diye ümit ediyoruz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.